AK Parti Edremit Belediye Başkan Adayı Özkan Kostak'ın Seçim Çalışma Bürosu Edremit Menderes Bulvarı'nda görkemli bir törenle açıldı.
Birlik ve beraberlik içerisinde çalıştığımız aday adayı arkadaşlarıma da en kalbi duygularımla teşekkürümü bir borç biliyorum.
AK Parti Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Edip Uğur'un da katıldığı açılış törenine yüzlerce partili ve vatandaş katıldı. Edip Uğur seçim otobüsüyle geldiği seçim bürosu önünde büyük coşkuyla karşılandı. Açılış töreni öncesinde Edremit Belediye Başkan Adayı Özkan Kostak ve listesinde bulunan belediye meclis üyesi adayları halka tanıtıldı.
Bu kapıyı öyle bir aralayalım ki 1 Nisan sabahı yer yerinden oynasın.
Daha sonra seçim bürosu merdivenlerinde Özkan Kostak halka hitap etti.
Bugün bize verilen bu onurlu görevi de en layıkıyla yerine getirmeye sizlere burada söz veriyorum.
Ardından Edip Uğur mikrofonu eline alarak Körfez'de gerçekleştirmeyi planladıkları projeleri anlattı.
Balıkesir'le Edremit'in bağlantısı bölünmüş yol. Evet, şimdi İstanbul'dan otoyol geliyor. Bizim başka projelerimiz var. Evet, İzmir'den İstanbul'a hızlı tren gidiyor. Evet, demir yolları Bergama'ya kadar geliyor. Dedik ki devlet demir yollarına Bergama'ya kadar geliyorsun. Ayvalık'a kaç kilometre kaldı? 55 kilometre. Bu demir yolunu Ayvalık'a kadar uzatalım. Projesi hazırlanıyor. Evet, demir yolu Ayvalık'a geldi. Ayvalık'a geldikten sonra Ayvalık'tan Küçükkuyu'ya hafif raylı sistem, Körfez Ray. Evet. Hareket olan yerde bereket olur. İnsanlar Ayvalık'tan binecek, Edremit'e gelecek. Altınoluk'a gidecek. Altınoluk'tan binecek, Burhaniye'ye gidecek. Biliyorsunuz tatil günleri ben Altınoluk'tan Edremit'e 1,5 saatte gelemedim ya. 1,5 saatte gelemedim. Eğer toplu taşımacılık, hafif raylı sistem olursa insanlar gidip gelecek. Edremit Körfezi'ne Kaz Dağları'ndan saniyede 300 litre, 500 litre su kaynıyor. Onun için denizimizin biraz soğuk. O suları, o menba sularını biz Edremit'e de yönlendireceğiz. Doğru dürüst Edremit'in bir kanalizasyonu yok.
Peki atık suları, kanalizasyon suları ne oluyor? Hepsi denize gidiyor. Güre'de bütün kanalizasyonlar o sitelerin arasından yollarda açık olarak denize gidiyor. Hepsi mikrop yuvası. Edremit Körfezimiz kirleniyor. Havran'ın kanalizasyonu Edremit Körfezi'ne. Ayvalık'ın kanalizasyonu Edremit Körfezi'ne. Evet, bakın Edremit'in yaz nüfusu 1 milyon, 1 milyon.
Yapılan konuşmaların ardından AK Parti Edremit Seçim Bürosu'nun açılış kurdelesi kesildi. Törenin ardından Uğur ve beraberindeki heyet Altınoluk, Akçay ve Kadıköy'deki belde seçim bürolarının açılışına katıldı.